Nasıl olduğunu burada sadece şu anki odamızı anlatmak istedim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankara'dan Diyarbakır'a Güney Ekspresi ile yolculuk yapacağız. Şu an Ankara Gar'dayız. Saat 11.20'de Güney Ekspresi kalkacak. Bütün ayrıntıları anlatacağım. Şimdi videoya geçebiliriz.
Güney Ekspresi 1 numaralı peronda hazır bulunmaktadır.
Videoda ayrıntılı bir şekilde her şeyi anlatacağım. Şimdi yavaş yavaş trene geçelim. 11.20'de tren kalkacak. Yolumuz uzun, uzun uzun konuşuruz. Biz en son vagondayız. Yataklı vagon. Odamıza geldik. Son vagondayız. Son vagonun da en son odasındayız. Bizim odadan sonra <laughs> tren bitiyor. Odayı ayrıntılı bir şekilde anlatacağım. Burası iki kişilik bir oda. Evet, yolculuğumu tabii ki eşimle yapıyorum.
Güzel bir yolculuk bizi bekliyor.
Saat 6.30'da kalkan yüksek hızlı trenle Ankara Gar'a geldik. Yani hiç demir yolundan şaşmadık. Yani bu yolculuğumuz tamamen öyle olsun dedik. Sadece dönüşümüz, Diyarbakır'dan dönüşümüz uçakla olacak. Ufak tefek hemen eşyamızı halledelim. Sonra yavaş yavaş size treni ve odayı anlatmaya başlayacağım. Evet, yataklı vagon şu şekilde böyle ilerliyor. Yaklaşık bir 10 tane oda var. Bizimki şurada. Şimdi size ufaktan anlatayım. Şöyle bir koltuk var, iki tane. Hem de yatak alıyor. Yani onları birazdan göstereceğim. Diğer yatak da burada. Şuradan şöyle aşağı doğru indiriyoruz. İndirelim. Şöyle yatak oluyor. Buradaki kısım da aynı şekilde. Şurası da aynı bir şekilde aşağı iniyor. Yatak oluyor. Şöyle bir masa var.
Çalışmak için. Şurada bir küçük bir mini buzdolabı. Şurada eşyaları koymak için bir küçük bir dolap var. Valizlerimizi şuraya koyduk. Güzel bir yer oldu. Şurada da şöyle bir küçük bir lavabo var. Aynı şekilde priz de var. Üçüncü priz getirmiştim. Onu daha takmadım. Şu an yolculuğumuz yeni başlıyor. Şurada zaten çöp var. Yukarı çıkmak için de şöyle bir sandalye vermişler. Bu da gayet sıcak. Şuradan direkt ayarlayabiliyorsunuz. İşte şurada ışıkları falan var. Odamız gayet de temiz. Temiz yastık ve çarşaf da verecekler. Yani 25 saat buradayız. Trenimiz kalktı dediğim gibi. Şu an Ankara içindeyiz. Kırıkkale'ye doğru gidiyoruz. Herhangi bir sorun yok. Sessiz. Ben zaten 2016 senesinde Doğu Ekspress ile Kars'a da gitmiştim. Oradaki de aynı mantık. Bir sadece örtülü kuşetli olanla gitmiştim. Burası sadece 2 yataklı. Oradaki 4 yataklıydı. Tarih 19 Nisan 2023. Ramazan'a son 2 gün kaldı. 3 gün sonra da bayram. İftarımı da trenle yapacağım. İftarla ilgili herhangi bir şey var mı onu sormak için şimdi bir yemekli vagona geçeceğiz. Hem de ufak tefek yine bir sizi gezdiririm. Şu bölümde yemekli vagon. Şurada da şöyle bir menü var. Burada olmuş ya bayağı. Yemekli vagona geldik. Oradan geri doğru dönüyoruz. İlk buradan geçince örtülü kuşetli vagon şurası. İşte bu 4 kişilik olanlar. Doğu Ekspresi'ne gittiğimde ben burada kalmıştım. En son vagonda yataklı vagon, yani bizim vagon orada. Buradan da şöyle yataklı vagona geçmek yasakmış. Şöyle yataklı vagona geçiyoruz. Lalabel diye bir istasyona geçtik. Yavaş yavaş gidiyoruz. Acelemiz yok zaten. Dediğim gibi 25 saat sürecek yol. Yani bir şeyler indirdik, bir şeyler izleyeceğiz. Artık yani zamanımızı güzel değerlendirmeye çalışacağız. Doğu Ekspresi var, Güney Ekspresi var. Van Gölü Ekspresi var. Bir de böyle batıya doğru olan Mavi Tren diye bir ekspresler de var. İşte Doğu Ekspresi'ne gitmiştim. Şu an Güney Ekspresi'ne gidiyoruz. Artık bir dahaki tur Van Gölü Ekspresi olur diye düşünüyoruz. Bakalım inşallah. Yolculuk sessiz ve sakin bir şekilde devam ediyor. Her vagonun sonunda da şöyle tuvaletler mevcut. O konuda da sıkıntı olmuyor yani.
Biletlerden biraz bahsedeyim. Aslında hani çok zor bulmadım. Yani ben bir ay öncesinden almıştım biletleri. Ama bir gün öncesinden baktım. Yine yer vardı. Doğu Ekspresi biletleri biraz daha zor bulunabilir. Orası biraz daha meşhur bir rota. Ama burası da gayet güzel bir rota olduğunu düşünüyorum. Yani buradan Ankara'dan kalkıyor Kırıkkale, Kayseri, Sivas'tan biz Diyarbakır'a doğru döneceğiz. Doğu Ekspresi de Sivas, Erzincan, Kars, Erzurum, Kars yönüne doğru gidiyor. Mantık aynı. Yani Doğu Ekspresi'ndeki mantık aynı. Sadece rota farklı. Dediğim gibi yani bilet bulmak çok zor değildi. Bir de Doğu Ekspresi'nde böyle bir turistik Doğu Ekspresi yapmışlar. Bir normal Doğu Ekspresi yapmışlar. O yüzden biraz daha rahat bulunabileceğini düşünüyorum. Ama Doğu Ekspresi yapacaksanız mutlaka kış aylarında gitmenizi tavsiye ederim. Şu an tünele girdik. Onun dışında herhangi bir sıkıntı yok. Şu an yolculuğumuz güzel gidiyor. Sıcak gayet. Ben şu an tişört giydim. Güney Ekspresi 11.20'de kalkıyor Ankara'dan. Yaklaşık işte yarın Diyarbakır'a yine 11.30-12 gibi ufak tefek rötarlar olabiliyor. İnmeyi planlıyoruz. Yani o şu an o şekilde gözüküyor. Ama tabii biz Diyarbakır'da ineceğiz. Tren Kurtalan'a kadar, yani Siirt Kurtalan'a kadar 2-3 saat daha yolu var. Biz Diyarbakır'da ineceğiz. İşte 2 gün orada takılıp tekrar geri döneceğiz. Tren yolculuklarını çok seviyorum. Dediğim gibi bu benim ikinci tren yolculuğum. İlk Doğu Ekspresi'ne gitmiştim. Mutlaka herkese tavsiye ediyorum. Küçük ve şirin bir odanız var. Burayı güzelleştirebiliyorsunuz istediğiniz gibi. Kimse karışmıyor. Sessiz, sakin. Böyle bir gün kafa dinlemek için hem seyahat ediyorsunuz hem de kafa dinliyorsunuz. O yüzden mutlaka herkese bu tren yolculuklarını tavsiye ediyorum. Şu an manzaramız bu şekilde.
Ya baba abi yemek.
Güney Ekspresi günleri var tabii. Her gün gitmiyor. Ankara'dan Diyarbakır'a, yani Kurtalan yönüne pazartesi, çarşamba, perşembe, cuma ve cumartesi. Kurtalan'dan yani Siirt üzerinden Ankara ise pazartesi, çarşamba, cuma, cumartesi ve pazar günleri tren kalkıyor. Bilet için de şöyle Devlet Demiryollu'nun bir uygulaması var. İşte ben sağa ya da sola koyarım. Bilet ala tıkladık. Sonra zaten bütün trenler Ankara'dan kalkıyor. İlk Ankara'yı seçiyoruz. Sonra yani biz şu an Güney Ekspresi'nde olduğumuz için Diyarbakır için diyelim. Diyarbakır'a tıkladık. Mesela haftaya bugün günlerden çarşambaydı. Haftaya çarşambayı seçtik. Yani yolcu sayısına 1 diyelim. Şöyle sefer arıyoruz.
Şöyle bakın, şuradaki olayları size göstereceğim. Şimdi şurada 2+1 pulman var. Örtülü kuşetli var. Bir de 2 yataklı <clears throat> koltuklar var. Bunlardan hemen hemen örtülü kuşetli de bakın 10 kişilik gözüküyor. Pulman bayağı boş. 2 yataklı, yani şu an bizim kaldığımız kısımda hiç haftaya 2 trende hiç yer kalmamış. Ama dediğim gibi iptaller çok oluyor. Bulabilirsiniz yani. İyi araştırmanız gerekiyor. Mesela diyelim ki örtülü kuşetliye girdik. Ben şimdi bir kişi seçtiğim için sadece bir kişiye yer verecek. Örtülü kuşetliye girdikten sonra şöyle mesela şuralarda boş yerler gözüküyor. Bakalım herhangi bir boş oda var mı? Aynen, mesela şu 49, 50, 51, 52 ve 55'ten sonraki odalar boş. İsterseniz bir tanesini alabilirsiniz. İsterseniz bir odanın bütün biletlerini alıp sadece kendiniz seyahat edebilirsiniz. Aynı anda 4 bileti de kadın erkek karışık alırsanız bunu kabul ediyor. Mesela bakın şurada 7 ve 8 boş gözüküyor mesela. Bunlar da kadından başkasına vermez. Erkekleri buraya almaz. Sistem buna müsaade etmiyor. Dediğim gibi bu Güney Ekspresi'nin biletleri biraz daha rahat. Bunu rahatlıkla bulabilirsiniz. Şu an saat 15.43, 4'e doğru geliyor. Yavaş yavaş Kayseri'ye doğru yaklaşıyoruz. Biraz uyudum. Çünkü sabah tren erken kalkmıştı. Yüksek hızlı tren. O yüzden şimdi biraz böyle bir dinlendim. Şu an daha iyi oldu. Tekrar şöyle manzaramı göstereyim.
Alo Aslan.
Alo Devin. Çiftliğe geçiyorum şu anda.
Ne oldu?
Ya babaannem eline bir makas almış. Kendini de odaya kilitlemiş. Bas bas bağırıyormuş beni eve götürün diye kimseyi.
Manzaraları hep bu şekilde. Kayseri'de akşam hava kararmaya başlayacak. Artık sabah Malatya civarında tekrar gün açmaya başlar. Eşim uyudu. Şöyle bir yatağı açtık. Şimdi ben de burada takılıyorum böyle. Yolda olmayı çok seviyorum. Her anlamda aslında her işimde yola çıkmak, yolda olmak çok güzel. Beni çok mutlu ediyor yolda olmak. Mutlu olduğum şeyleri yapmaya çalışıyorum. Sizlere de bunu paylaşıyorum.
Yaklaşık 7-8 saatlik yoldan sonra şu an Kayseri'ye geldik. Kayseri'den sonra hava kararmaya başlayacak. Yolculuğumuz hani kısa bir özetleyecek olursak güzel geçti. Daha çok dinlenme havasındaydık. Şimdi iftar yaptıktan sonra daha böyle yeme içme kısımları daha güzel geçecek. Şu an burada bir 5-10 dakikalık bir mola verecek. Tabii trenin yarısı hemen hemen boşaldı. Şu an ortam bu şekilde. Kayseri'de, işte Malatya'da, büyük şehirlerde böyle 5-10 dakikalık mola veriyor. Çünkü yolcu inen binen çok olduğu için 5-10 dakika duruyor. Şu an onu değerlendiriyoruz. Biraz hem de yürüyelim dedik, hava alalım dedik. İftarımızı açtık. Şimdi çorbayla devam ediyoruz. Bayağı acıktım. İftarımızı yapalım, sonra devam ediyoruz. Mercimek çorbası söyledik. Ben hurma falan almıştım öyle yanımda. Bayağı ekmek dolu bir sofra oldu. Bir de bir tavuk şiş, böyle bir pilav milav getirecekler. Bugünkü menümüz bu şekilde. Şöyle bir tavuk şiş söyledik. Bayağı ekmek dolu bir soframız oldu ama artık bugünlük trende bu kadar. Evet, iftarı yaptık. Biraz dinlenmeye çekildik. Şu an odamızdayız. Böyle ben bir şeyler izliyorum. Ufak tefek video montajları var. Onları halledeceğim. Biraz da zaten ortamlar iyice ısındı. Böyle biraz ufak ufak uyku moduna geçeriz. Şu an durum böyle odamızda. Şöyle ışıklandırmalar yaptık. Güzel gözüküyor. Evet, yemekli vagona geldik. Biraz çay içelim dedik. Dün akşam çok uyuyamadık. O yüzden bu akşam herhalde erken uyuruz. Hem de tam böyle gün ağrırken tam böyle uyanmak istiyorum. Güzel falan fotoğraflar çekmek için. Yemekli vagondayız. Bayağı sesli bir ortam var.
Sular. Hadi gelin su alın. Şehirde böyle. Sular dağıtılıyor.
Güzel mi? Yani trende artık bu kadar. Demleme çay yok maalesef, şöyle sallama çay içiyoruz.
Merkezine gittik. Oradaki en büyük AFAD'ı.
Evet, Elazığ'dan herkese günaydın. Trenle ikinci günümüzdeyiz. Şimdi uyandık. Normalde biraz daha erken uyanmayı planladım ama vallahi direkt uyumuşuz. Gayet rahat yataklar. Şu an böyle ortam Elazığ, işte Malatya'ya geçtikten sonra Elazığ tarafına geldikçe ortam biraz daha yeşillendi. Daha güzel manzaralar ortaya çıkmaya başladı.
Evet canım, benim ikinci tren yolculuğum, senin ilk yolculuğun. Ne düşünüyorsun? Nasıldı? Tren nasıl? Rahat mıydı? Neler hissettin? Sence tavsiye eder misin?
Yani bence tren rahattı. Özellikle bizim kaldığımız yataklı vagon gayet rahat. Diğer taraflara geçtiğimizde yani ben normal koltuk olan alana geçmedim ama hani orası eminim ki çok kalabalıktır.
Pullman kısmı.
Pullman kısmı. Hı hı.
2+1 olan, aynen.
Evet. Oraya geçmedim ben. Yani Zafer baktı kalabalıktı zaten dedi. Hani orada bilmiyorum ne kadar konforlu olur. Çünkü otobüsten de fazla insan alıyor sonuçta bir vagon.
Evet. Bir de normal şu an bayram olduğu için şu an herkes bayrama gidiyor.
Doğru. Memlekete gitme
Belki ne bileyim bilet bulamayanlar trene yönelmiş olabilirler falan.
olabilir. Aynen doğru. Yani o yüzden hani orası biraz kalabalık ama benim artık daha 2-3 gün önce çok yakın arkadaşım Doğu Ekspresi ve çocukla şey gittiler. Pullman tarafında gittiler. Eşi, kendisi, çocuğu. Yani hani çok büyük bir problemden bahsetmedi. Hani çocuk biraz huysuzluk yapmış çok ama çok değil yani o da. Rahat gitmişlerdi. Örtülü kuşetli kısmı bir tık daha kalabalık. Belki orası hani böyle orası da güzel ama hani bir tık daha kalabalık, daha sakin olsun diyorsanız yataklı tarafı bence daha iyi ama yok biz biraz sosyalleşmek de istiyoruz denirse örtülü kuşetli tercih edilebilir bence. Yani yataklar açılıyor, hani uyuyabiliyorsunuz, edebiliyorsunuz.
Aynen.
Benim dün biraz böyle baş ağrısı da oldu. Hani sonra işte uyuduk, dinlendik falan, gayet iyiyiz şu an. Yani ben hani otobüs yolculuğu falan çok yaptım, çok uzun saatler daha önceden. Ona göre çok çok iyi yani yataklı olması özellikle, yani hani sadece oturur vaziyette gidiyor olmak zorunda kalmamak çok önemli bence. Gayet güzel, manzara güzel. Yol şey sarsmıyor yani. Hani ben sarsar mı diye düşünmüştüm. Ama hani tren sarsmıyor. Sadece gece biraz hızlı gidiyordu. Birkaç kere uyandım.
Aynen, gece basıyorlar büyük ihtimal yol alalım diye.
O şeydi. Aynen. Evet. Evet. Bir de hani böyle tavsiye ederim.
Tavsiye eder misin?
Tabii ki herkes denesin.
<laughs> Bu kadar.
<laughs> Bu kadar çok kısa oldu ama <laughs> hızlı oldu biraz. Yani tabii ki tavsiye ederim. Bence herkes bir kere denemeli ya. Bir de ne kadar daha süre devam edecek bu tren acaba, o da bilmiyoruz yani sonuçta.
Aynen. Aynen. Çünkü yavaş yavaş Çünkü yavaş yavaş artık yüksek hızlı trenler işin içine girmeye başladı. Bu ekspres trenler artık ne kadar sürer bilmiyorum. Artık biraz daha hani bu nostalji gibi bir durum oluştu yani bu ekspres trenler. Yani <clears throat> çok zaman geçmeden ve küçük bir fırsatı yakaladığınızda mutlaka bence değerlendirin ve bir kere de olsa bu ekspres trenlerle yolculuk yapın. İşte Kars olur, Van Gölü olur, işte Güney Ekspresi olur.
Manzara çok güzel ya. Sürekli böyle
Hani özellikle Elazığ tarafına geldikçe, Diyarbakır'a yaklaştıkça yeşillenmeye başladı. O kısım daha güzel oldu.
Görüşmek üzere.
Bu yerde tren istasyonu var. Evet, şimdi Diyarbakır'a indik. Çok güzel bir yolculuktu. Tam şu an 12:21. Yaklaşık bir 25 saatlik bir yolculuk oldu. Çok güzel geçti. Herhangi bir sıkılma falan da olmadı. Gayet güzeldi. Bugün buradayız. Sonra İstanbul'a tekrar uçakla geri döneceğiz. Şimdi videomu burada sonlandırıyorum. Videomu beğendiyseniz yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Evet, şimdi Diyarbakır sokaklarına geziyoruz. Hediyelik bir şeylere bakacağız. Şu an yarın bayram olduğu için herkes tatlı kuyruğunda. Bir de dikkatini ciğerciler çekiyor tabii ki. Şimdi Ulu Cami'ye geldim. Demin yağmur yağıyordu, şimdi güneş çıktı. Çok değişik <laughs> havalar var şu an burada. Ulu Cami'nin ortamı çok güzel. Gerçekten çok güzel, huzurlu bir ortam var.